Tayyip'in sadece İstanbul İmam Hatip Okulu'ndan mezun olduğunu gösteren bir diploması var. Ne oradan bir normal diploma almışlığı var, ne Marmara Üniversitesi'ne başvurmuşluğu var, ne orada kaydı küreği var, ne oradan almış olduğu bir diploma var. Bu adam sahteliğe alışmış. Çünkü askerlik şubesine de aynı sahte çıkışı verdi. Eninde sonunda Tayyip'in diplomasızlığını halkımıza göstereceğiz arkadaşlar. Tayyip'in de cebe attığı bütün imzalar yok hükmünde, çöp hükmünde olacaktır. Atadığı bütün bakanlıklar, atadığı bütün kamu görevlileri, verdiği bütün ihaleler yok hükmünde, çöp hükmünde olacaktır arkadaşlar. Tayyip'in hiç kaçışı yok bundan. Ne dedik hep? Ya Tayyip Erdoğan'ı çelik bilezikle tanıştıracağız avanesiyle birlikte, bütün suç şebekesiyle birlikte ya da ömrümüzü Silivri zindanında noktalayacağız. Saygıdeğer arkadaşlarım, bildiğimiz gibi birkaç gün önce Tayyip'in diplomasızlığının özel veri olmadığını, özel hayata ilişkin bir veri olmadığını şikayet etmiştik mahkemeye, biliyorsunuz arkadaşlar. Mahkeme yok, bu özel hayata ilişkin veridir dedi. Reddetti bizim talebimizi. Biz de bunu Anayasa Mahkemesi'ne gönderdik. Bakalım Zühtü Aslan'ın Anayasa Mahkemesi masayı devirecek bu esas soruda, bu esas konuda diploma nerede konusunda Amerikancı devşirilmiş Proje Partisi, Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi'nin yörüngesindeki onun avanesi olan tipin milletvekili Can Atalay hakkında gösterdiği hassasiyeti, hukuki duyarlılığı bu Türkiye'nin temel konusunda gösterebilecek mi? Göreceğiz bakalım. Zühtü Nam Hafız gerçekten aslan mı yoksa kağıttan aslan mı? Tayyip'in sadece İstanbul İmam Hatip Okulu'ndan mezun olduğunu gösteren bir diploması var. Fatih'teki İmam Hatip Okulu'ndan. Onu da bütünleme sınavlarında geçer not olarak bitirebiliyor ve o diplomayı alabiliyor. Oradaki hocaları da ya mağdur olmasın, yani Müslüman gencimiz diplomasını alsın, işine baksın diye, yani ne diyelim, kollayıp geçiriveriyorlar bunu. Yoksa en baba iki dersten, Kur'an ve Arapçadan bütünlemeye kalmış ki Tayyip'in bu dersleri hakkaniyetli biçimde başarması, geçmesi olası değil bizce. Çünkü mental kapasitesini biliyoruz Tayyip'in. Ne Eyüp Lisesi'ne bir başvurmuşluğu var, ne oradan bir normal diploma almışlığı var, ne Marmara Üniversitesi'ne başvurmuşluğu var, Ne orada kaydı küreği var, ne oradan almış olduğu bir diploma var. Ya YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan, görev yaptığım dönemde ilgili bütün birimlere sordum, araştırttım. Hepsi dediler ki Tayyip Erdoğan'ın Marmara Üniversitesi'nden alınmış bir diploması yok, yok ya. Ya Türkiye Noterler Birliği'nin kararı var. Tayyip bir sahte diploma fotokopisini getirmiş, İstanbul 15. Noterliğine vermiş. O noterde devşirildiği için sahte fotokopiden gerçek diplomayı gördüm diyerek bir suret vermiş ya. Ama hep söyleye geldiğimiz gibi namussuzların olduğu her yerde namuslular da mutlaka var. Bu iş şikayet edilmiş Noterler Birliği'ne. Noterler Birliği araştırmış. Burada bir kanunsuzluk var. Ve ceza vermiş İstanbul 15. Noterliği'ne ya. Görevi kötüye kullandın diye ceza vermiş. Kamu kuruluşu bu. Biz Türkiye Noterler Birliği'ne de başvurduk. Dedik ki bak, senin de tespit ettiğin gibi bir sahte fotokopi üzerinden Tayyip'e gerçek diploma sureti verilmiş. Sanki varmış gibi. Olmayan bir diplomanın varmış gibi sureti verilmiş. Noter çıkışlı sureti verilmiş. Onunla YSK'ye başvurmuş. YSK'den CB adaylığı kabul edilmiş. Kendini CB seçtirmiş. Ama böyle bir şey yok. Sen de ki bize ya 15. noterin verdiği suret geçersizdir. Onun bir yasal hukuki geçerliliği yoktur. O yüzden YSK'ye verdiği o noter çıkışlı suretinde hukuki açıdan bir hükmü yoktur diye bir karar ver. Açıkça madem ceza veriyorsun, hukuksuzluğunu belirliyorsun, yaptığın işi sonuçlandır, yarım bırakma dedik. Fakat o da cesaret edemedi görevini hakkıyla, layıkıyla yapmaya. Dedi ki bu bizim işimiz değil, yargının işidir. Bu konuda yargı karar vermeli dedi. Yargıya başvurduk. Alt düzeydeki yargıların hepsi tabii devşirilmiş yani. Serçe kuşu kadar anca yürek taşıyorlar. Kimisi zaten damardan Tayyipçi, öbürleri de korkutulmuş, sindirilmiş. Bu özel velidir dediler. Özel velidir diyenler arasında neler yok ki arkadaşlar. İstanbul Belediye Başkanlığı Ekrem İmamoğlu var ya. Ona da dedik ki ya bu adam 94 2000'li yıllar arasında yani İstanbul Belediye Başkanlığı yaptı. Buraya da bir diploma örneği verdi. Muhakkak ki bu adam sahteliğe alışmış. Çünkü askerlik şubesine de aynı sahte çıkışı verdi. Orada da o şubeyi de yani artık hesabına uydurdu, allem etti, kallem etti.
Yedek subay olarak askerliğini yaptırdı kendisinin yani. Buraya da bir sahte diploma verdi. Bir görelim şunu dedik. İmamın oğlu ne cevap verse beğenirsiniz arkadaşlar. Bu özel hayatın gizliliğine giren bir konudur. Bu bakımdan bilgi edinme kanunu çerçevesindeki talebinize olumlu yanıt veremiyoruz. Şuraya bakın ya, devletin tepesine çöktürülmüş, Amerika tarafından işgal ettirilmiş adamın diplomasını soruyoruz. Diyor ki bu özel hayatın gizliliğine girer. Bunu veremeyiz. Ya o zaman gerek kamu kuruluşlarında olsun, gerekse özel sektörde olsun, işe girecek hiç kimseden diploma istenmesin ya. Madem özel hayatın kapsamı içine giriyor bu diploma konusu, istenmesin. Ya en sıradan bir işe girecek gencimizden, insanımızdan, işçi kardeşimizden bile hangi belgeler istenir arkadaşlar? Bir diploma, iki sabıka belgesi, üç sağlık belgesi arkadaşlar ya. Bunları verirsin de ondan sonra sen işe başvuru işlemlerin başlar. Kamu kuruluşlarında haydaydı böyle. İmamın oğlu binlerce personel aldı. Onlardan diploma istemedi mi? İstedi. Onların diploması özel hayatın gizliliği kapsamına girmiyor da Tayyip'inki mi giriyor? Ama işte <clears throat> imamın oğlu. Ne demiş oluyor imamın oğlu? Ben babam imam, imamın oğluyuz biz. Sülale boyu imamız, yani kallavi Müslümanız. İşte ben böyle soyadlarıyla karşılaştım mı hep aklıma yomsuz sorular gelir arkadaşlar. İmamın oğlu, tam Türk, has Türk, tüm Türk, öz Türk, Türk kan gibi soyadlarıyla karşılaştım mı bunun altında bir şeyler vardır. Bu soyadları bir şeyleri kamuflaj malzemesi olarak kullanılmak üzere konmuşlar diye aklımdan düşünceler gelir geçer. Mesela biz Yörük'üz, bizim çevremizde hiç böyle soyadları yok arkadaşlar. Kimsenin böyle soyadı yok bildiğimiz, tanık olduğumuz. Yani burada İmamın oğlu Müslümanlıkta, İslam'da kallavi ama dürüstlükte, cesarette, ahlakta cüzi bir tutum sergilemiş oluyor ve yazık ediyor yani kendine arkadaşlar. Ve hep söyleye geldiğimiz gibi bunlar ikili oynar, üçlü oynar. Asla güvenemezsiniz bunlara. Ama İmamın oğlu hala dönüş yapmadı. Sözü uzatmayalım. Hep söyleye geldiğimiz gibi eninde sonunda Tayyip'in diplomasızlığını halkımıza göstereceğiz arkadaşlar. 85 milyon Tayyip'in İstanbul İmam Hatip Lisesi dışında başka bir okulu bitirmişliğine dair bir diplomaya sahip olmadığını görecek. Eninde sonunda görecek. Ve o zaman nasıl ki sahte hukuk fakültesi diplomasına sahip bir yargıcın verdiği karar geçersizse, yok hükmünde, çöp hükmündeyse, nasıl ki sahte tıp fakültesi diplomasına sahip bir doktorun verdiği rapor yok hükmünde, çöp hükmündeyse, Tayyip'in de CB sıfatıyla attığı bütün imzalar yok hükmünde, çöp hükmünde olacaktır. Kurduğu bütün hükümetler, atadığı bütün bakanlıklar, atadığı bütün kamu görevlileri, verdiği bütün ihaleler, yaptığı bütün anlaşmalar yok hükmünde, çöp hükmünde olacaktır arkadaşlar. Halkımıza borcumuzdur bu, sorumluluğumuzdur. Eninde sonunda bunu ortaya koyacağız. Tayyip'in hiç kaçışı yok bundan. İşte biz bu mücadeleyi yürüttüğümüz için o da bizi Silivri zindanına bir daha çıkmamak üzere attırmak için cezalar verdiriyor, davalar açtırıyor. Hiç umurumuzda değil. Ne dedik hep? Ya Tayyip Erdoğan'ı çelik bilezikle tanıştıracağız avadesiyle birlikte, bütün suç şebekesiyle birlikte ya da ömrümüzü Silivri zindanında noktalayacağız. Hepsi hoş geldi, sefa geldi. Kalın sağlıcakla.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.